Şimdi arka camın köşesine bakarak yavaş yavaş öne doğru gel. Duba benim arkamda bak. Burada. Heh. Yavaş yavaş gel.
Kayboldu.
Kaybettiğinde duracaksın.
Kaybettim.
Senin bakışınla böyle gözükmüyor. Ben böyle tutarsam o boyalı duba gözüküyor.
Hı hı. Yok, görmüyorum.
Ama sen baktığında böyle kaybolmuş gözüküyor.
Hı hı.
Şimdi direksiyonunu tam sağ yöne çeviriyorsun.
Tam sağ. Tamam.
Vitesimizi R'ye alıyoruz.
R'yi alıyorum. Hı.
Şimdi sol aynamıza bakarak yavaş yavaş geriye geleceğiz. Yan yana 3 tane duba arıyoruz.
Biraz yavaş geliyorum.
İkinciyi gördükten sonra daha yavaş gidersin.
Birinciyi gördüm.
Arabanın arkasına yakın dubaları sayacaksın.
İkinciyi gördüm. Yok, bu şu an birinciyi görüyorum.
Onlar diğer bölgedeki park.
Siyahtan sonraki.
Gel. Şimdi bu birinci duba gördüğün.
İkinciyi gördüm.
Yanında ikinci var. Üçüncü aynı o 1 ile 2 arasındaki ölçü kadar, o yüzden daha yavaş gel.
Bırakınca öne gidiyor biraz ama.
Yol eğimli ya, kayıyor biraz. Tamam. Mesela az bir şey boşluk oldu ya duba ile araba arasında.
Olmaması mı gerekiyor?
Biraz yakın yanaşırız sadece.
Şimdi 1,5.
Aynen 1,5'unu açıyorsun. Az dönen buçuk.
Bir de şu eğilip aşağı gelecektim.
Doğru. Hala vitesimiz geride, geri gelmeye devam edeceğiz.
Bak.
Şimdi artık şu boyalı dubayı ayna hizasına getireceğim.
Hı, tam getirmeye çalışacağım.
Hı hı. Yavaş gel. Bu şekilde mi görüyorsun?
Evet.
Tamam, böyle görmen lazım.
Böyle şu an.
Yani böyle, böyle değil.
Böyle değil. Dubanın iki çizgisini de yani tam birincisi ikincisini tam görmüş oluyorum.
Yani aslında şu kapı açma koluna denk geliyor duba. Öyle diyeyim size.
Evet. Hı hı.
Tamam. Ondan sonra ne yapacağız? Arkamız içeride ya. Arkamızın içeriden dışarı dönmesi lazım ki burnumuz anca o zaman içeriye girer. Sola doğru çeviriyorum. Sonuna kadar döndür direksiyonu.
Tam.
Yani tam sol yaptın.
Hı hı.
Aynamızı bir öncekinden aşağı indirmiştik. Yavaş yavaş geri geleceğim. Kaldırımla paralel olana kadar. Buradan da dubaya değmiyoruz.
Sanki çok yakın.
Hı hı. Çünkü hani boşluk oluşturmuştuk ya orada, biraz yakın yanaşırız demiştim.
Evet.
Gelirsen
Bir tık daha
yani riske atma bence. Öne manevra hakkın var.
o zaman
Vitesini değiştir.
aldım.
Şimdi tam sağ yap direksiyonunu.
Evet, frenden ayağını birazcık gevşet. Oradan zaten yerin olduğu için vurmazsın. Araba düzelecek. Tamam, oldu. Paraleliz. Şimdi tekerini düzelt.
Çizgi.
Bir tane daha.
Bir tane.
Heh.
Şimdi oldu.
Evet. Şimdi bak önden mesela ön camı dubalarla ya da yerdeki sarı çizgiyle baktığında paralel görüyorsan buradan da kaldırımla arabanın arasındaki mesafe.
Çizgiyi de görüyorsun mesela.
Hı hı. Bir de arkadaki boşluğu göstereyim. Öne geldik zaten. Arkada epey bir yerimiz var. Göstermeme gerek bile yok.
Yok.
Başka bir sürü yer var arkada. Şimdi çıkmak için ön dar ya. Vitesini R'ye alırsın.
Geriye almam lazım.
Şu kaldırımdaki beyaz boyayı lastiğin ortasına kadar getir. Orada dur. Tamam.
Tamam.
Şimdi göstereyim arkadaki mesafeyi. D'yi alırsın çıkmak için hazırda. Hı hı, D'yi çünkü düz gideceğiz öne.
D'yi alacağım.
Sonra aynanı düzelt gene. Yukarıya kaldır. Bu da arkadaki mesafemiz. İki lastiğimiz de sarının üstünde. Bu da bizim önden boşluğumuz.
Yukarı kaldırdım aynamı.
Hı hı, tamam, güzel. Şimdi çıkmak için park alanından aferin.
Sola sinyal vereceğim. Tam kıracağım.
Aynen gideceğimiz yönün sonuna kadar, yani tam sol yapacağız.
Sonra dubai gördükten sonra, geçtikten sonraydı şu plastik şeyi.
Aha, şu çıtamız dubayı geçer geçmez bana doğru toplayacaksın.
Bunu biraz iki.
Hı hı.
Şu an çıkabilirim.
Baktım serbest çıkış yapabilirim. Ayağım frenin üzerinde yavaş yavaş çıkıyorum. Burayı kurtardım. Döndür bana doğru. Tut şimdi öyle. Aracın düzeldiğinde bir tane geri açıyorsun direksiyonunu.
Hı hı, duracağım. Şu.
Aynen öyle. Şimdi artık düz devam edebilirsin.
Şimdi ayağım.